Havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte vatandaşlar kendilerini Soğuk Çermik'in şifalı sularına bırakmaya başladı. Soğuk Çermik kaplıcalarının içerisinde bulunan dağın zirvesinde yer alan türbeyi ziyaret etmek isteyen vatandaşlar yolda çeşitli engeller karşılıyor. Türbe yolunun üzerinde vatandaşların dinlenmesi için koyulan bankların tahrip olmasının yanı sıra yollarında engebeli olduğu gözlerden kaçmıyor. Vatandaşlar Soğuk Çermik kaplıcalarının içerisinde bulunan türbeye ulaşmak için yetkililerin çalışma başlatmasını bekliyor.